Dostlar merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biraz ara verdiğimiz sağlık konularından devam edeceğiz. Ülkemizde en çok görülen, bizim de en çok gördüğümüz, yaklaşık 10 ay sonra aile hekimi uzmanı olunca daha da çok göreceğimiz Hashimato tiroiditinden bahsetmek için buradayım. Hadi o zaman hep beraber videoya geçelim dostlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hashimato tiroiditi, yani kronik lenfositik tiroidit, ülkemizde o kadar sık görülüyor ki belki poliklinik yaparken haftada en az 3-4 kere gördüğümüz, yeni tanı koyduğumuz bir konu, bir hastalık aslında. 1912 yılında Akira Hashimoto'nun adından gelen Hashimato hastalığı hipotiroidinin, yani tiroid bezinin az çalışmasının aslında en büyük nedenlerinden biridir. Peki biz Hashimato tiroiditinden ne zaman şüphelenmeliyiz? Hadi o zaman hep beraber nedenleri sıralayalım. İlk başta dostum, geçmeyen kabızlıklar, saç dökülmesi, tırnakların kırılması, hatta uzun adet kanamaları, sabahleyin yataktan kalkamama, aşırı yorgunluk, yüzde, gözde şişme gibi nedenler Hashimato tiroiditinin adeta yani tanı semptomlarından birkaçı. Bazen hastalarımız bunlardan birkaçıyla gelirken bazıları ise sadece bir semptomla geliyor. Bu demek değildir ki her yorgunluk bir Hashimato tiroiditi belirtisi değildir tabii ki. Özellikle ailesinde Hashimato tiroiditi olan hastalarımızda daha çok gördüğümüz, kadın popülasyonunun 8/1 oranında daha fazla hakim olduğu, özellikle 30-50 yaş arasında gördüğümüz Hashimato tiroiditi, genelde Hashimato tiroiditi olan insanların ailelerinde de birden fazla Hashimato tiroiditi olduğu saptanıyor zamanla. Eğer bu belirtilerden birkaçı varsa tiroid testlerinize baktırmakta fayda var. Hocam tiroid testleri nedir? O tiroid testleri TSH, T4 ve T3 ve tiroid antikorları dediğimiz anti-TPO, tiroid peroksidaz ve antitiroglobulin testleri var mevcut olarak. İlk başta biz TSH ve T4 bakıyoruz. Genelde Hashimato tiroiditinde hastalar tiroid dönemlerinin fazla olduğu, yani hashitoksikozis dönemleri de olabiliyor ama genelde T4 değerinin düşük olmasını ve şey bekleriz, TSH değerinin yüksekliğini bekleriz. Her Hashimato hastalığında direkt ilaç tedavisine başlamıyoruz tabii ki. Çünkü bekle gör mantığımız var Hashimato tiroidinde. Eğer TSH çok fazla artmamışsa ilaca da başlamıyoruz tabii ki. İlk başta Tanıyı nasıl koyacağız peki? TSH ve T4 hormonlarına baktık. Sonra anti-TPO ve anti-T tiroglobulin istedik. Sonrasında tiroid ultrasonu isteyerek hastadaki nodülün veya şeyin iyi ya da kötü huylu olduğunu belirliyoruz. Sonrasında tedavide dışarıdan T4 hormonu yani levotiroksin adlı, zaten piyasada 2 ya da 3 ilaç var bildiğim kadarıyla. Bunları başladıktan sonra çoğu hastamız fayda görüyor. Ama şu an tartışılan konulardan biri ise acaba T3'ü de mi eklesek diye bu konuda bir çalışma var. Peki bilinmeyen soru işaretleri var. Hashimoto'nun ilgili olduğu hastalıklar, hashimato riskinin arttığı durumlar. 1. Ailesinde hashimato hastalığı olanlar. 2. Gebe olanlarda da risk artıyor. 3. Tip 1 diyabeti, vitiligosu, lupusu gibi olan otoimmün hastalığı olan bireyler. Çünkü Hashimoto'da da vücudun antikorları tiroid bezindeki hormonları adeta bir düşmanmış gibi görerek onları bir süre parçaladığı için bu hastalarda tiroid hormon yetersizliğini çok fazla görüyoruz. Bu yüzden otoimmün olan hastalığı olan bireylerde hashimato hastalığı mutlaka araştırmalıdır. Son çalışmalarda ise selenyuma bakılarak, yani eğer dışarıdan selenyum takviyesiyle, tabii ki doktor tavsiyesinde bilinçsiz kullanımı önerilmez, hashimato hastalığının azaldığına dair PubMed'de de yayınlar okumaktayız. PubMed bu arada biz doktorların kullandığı, genelde research'lerin araştırmaları okuduğumuz bir platform. Bunun da bir ara nasıl olarak inceleneceğini göreceğiz dostlarım. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Hastaya hashimato tiroidini şey yaptık, bekle ve gör dedik. Eğer ilaç başlayacaksak 4-6 hafta kontrollerle hastalığımızın TSH düzeyine, ileriki aşamalarda bu dönem arttırılabilir. TSH düzeyine ve T4'üne bakarak ilaç dozlarında ayarlamalar yapıyoruz. Tiroid hormonunun dışarıdan verilmesiyle birlikte hastalarımızın aslında olan birçok şikayetlerinde de fayda gördüğü, hatta bazı hastalarda kabızlığın düzeldiği, zamanla adetlerinin ise düzene girdiği biliniyor. Hatta çok fazla düşük yapan, prolaktin seviyesi yüksek hastalarda da mutlaka hashimato tiroiditi araştırılmalıdır diyoruz dostlarım. Hashimoto'nun uzun dönemde komplikasyonları, yani uzun dönemde getirileri neler? Bir, TSH fazla uyarıldığı için guatr, şurada yani boynun ön lobunda gördüğümüz, normal insanda çok fark edemediğimiz tiroid bezinin aşırı büyüyüp ele gelmesi durumu guatr olarak adlandırdığımız durum. Miksödem, gözlerde şişmeler falan olabilir bu hastalarda. Bu tip kronik komplikasyonları görebiliyoruz dostlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hashimato tedavisi olan bir hastalık ve ilaçlarını düzenli olarak kullanıldığında yaşam kalitesinde ciddi faydalar gördüğümüz bir hastalık.
Hepinize mutlu, sağlıklı ve güzel hafta sonları diliyorum. Sağlıklı bilinçlendirmelerimiz, sağlıkla ilgili videolarımız gelmeye devam edecek. Hepinize görüşmek üzere diyorum. Kanalıma abone olursanız mutlu olurum dostlarım.